Evet sevgili takipçilerim, bugün on iki Mart iki bin yirmi dört Salı günü, Mart'tır bugün. Pütürge'nin üst tarafındaki dağ. Şurası Nohutlu kasabamızdı. Şimdi köy statüsüne girdi mahalle. Şurası da bizim eskide şuraya geliyorduk. Evler bu taraftaydı. Sonradan şu tarafa taşındı. Orada bayağı şey yaptı yaylaya çıkarken yazın. beşinci ayın sonlarında falan. Şurada bizim dağdır. Dağda hafif te, ufak tefek kar var, az bir şey. Şurası geçit. Çok güzel bir güneş var. Bugün tahmin etsem on beş derece falan. Bundan fazla oldu muydu? İnsan dayanamaz. Burası da Malatya Beyaz Dağ dediğimiz Beydağ'ın dağımı. Şurası Beydağ'ın dağımı. Evet, o Malatya Beydağ'ın dağımıdır o. Yaz kış devamlı orada, yazında kar var. Hafif bir rüzgar var ama sıkıntı yok. Burada durum böyle. Bekliyorum, ne yapalım. Herkes baş tacı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şurası da Yiyen Ormanı. İşte çocukluğumuz bu dağlarda geçti. Buralarda geçtiği için devamlı özlem duyuyoruz. Yoksa ki buralarda fazla şey yok yani. Burada çalışın da kazanç yapayım, burada geçin falan. Fakat havası çok temiz. Mesela hastalananlara veren falan olanlara bizim tepana doktorlar tavsiye ediyor. İki artı iki dağın arası böyle nasıl bir hava varsa burada. Mesela şu taraf dağ görüyorsunuz. Bu taraf da dağ böyle. Hasta olanlar buraya gelip burada oksijen, artık nasıl bir oksijen varsa doktorların demesi böyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.